Çocuk yıllarımız Gaziantep'te geçti. İlkokulu bitirdikten sonra babam rahmetli dedi, okuyacaksın mı çalışacaksın mı? Çalışacağız dedik. Ondan sonra e, aradan iki gün geçti, okul bitmişti zaten. İş hayatına girdik. Çalışmaya başladık. Gaziantep'te. Orada belli bir süre çalıştık. Sonra asker. Ondan sonra Tokat'a geldik. Neden Tokat? Şimdi Tokat <laughs> o kitabı doldurur anlatırsan. Bir kitap şöyle dolar. Gerçekten öyle. Şimdi babam rahmetli çok değerli bir insandı. Antep'te bir gün böyle dükkanda dururken bir tane aile dükkanın önünden geçiyor. İş yerinin önünden. Bir sefer geçiyor. Bir daha geçiyor. Bir daha geçiyor. O zaman insan sayısı az. Araba sayısı az. Dikkatini çekiyor babam. Bu yabancı değil. Bunun başına bir şey gelmiştir diye. Durduruyor. Ondan sonra e, diyor, kardeşim buradan geçiyorum bir sıkıntı. Diyor ben Tokatlıyım diyor. Hayırdır diyor, yeğenimi görmeye gideceğiz. Paramı diyor düşürdüm diyor. E, o insan da Tokat'ın belli bir e, esnafı. Tokat'ta kuru yemişçiydi. O zaman kuru yemişçi yok işte, bir o adam var. İbrahim Baltacı diye bir abi. İl Meclis üyesi Doğru Yol Partisi'nden, o zamanın partisi işte. Ee, babam ona yardım ediyor, para veriyor, yemeğini yediriyor falan. Sonra babamdan dost oluyorlar. Babam rahmetli iki evliydi benim. İkinci annemi aldığında buraya geliyor yanına. Arkadaş oluyorlar. Ta yetmiş seksen sene önce yani bu olay oluyor. Ben de askerlik işte bitti. Ee, o Tokat'ta Antep'e geldiğinde ben Güllüoğlu'nda çalışıyordum. Beni orada gördü o rahmetli İbrahim amca. İşte biz bu iş yerini o zaman Yalova'ya açacaktık. Tamam mı? Israrla burayı açmamızı istedi. Israrla. Kapora verdiğimiz halde Yalova'daki dükkanı bıraktık. Buraya geldik, bu dükkanı açtık biz. O zaman başladık işte o zaman çalışmaya. Tabii ki e, ilk önce baklava olarak başladık. Sonra yemek sonradan ilave ettik. Biz esas baklavacıyız yani. Ondan sonra kırk sene böyle geldi geçti gitti yani.